Sıcak bir yaz günü, küçük kahramanımız parkta neşeyle yürürken karşısına sihirli bir dondurma çıkar. Bu sıradan görünen dondurma birden ışıl ışıl parlamaya başlar ve sevimli bir sesle konuşur. "Merhaba küçük dostum, ben sıradan bir dondurma değilim. Beni yediğinde inanılmaz bir süper güç kazanacaksın." Merakla bir ısırık alan çocuğumuzun gözleri kocaman açılır. Vücudunda inanılmaz bir enerji hisseder ve bir anda süper hızlı koşmaya başlar. Artık o da bir süper kahraman. Parkta koşarken düşmek üzere olan bir çantayı son anda yakalar. Rüzgarla uzaklaşan topu sahibine geri getirir. Her yardımıyla birlikte içindeki mutluluk katlanarak artar. Sihirli dondurma göz kırparak son bir mesaj verir. "Unutma, paylaştıkça güçlenirsin." Küçük kahramanımız bu değerli dersi hemen uygular ve dondurmayı arkadaşlarıyla paylaşır. Kahkahalar ve neşe tüm parkı sarar. Sizce de paylaşmanın gücü gerçekten sihirli değil mi? Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.